Günaydın arkadaşlar. Selam. Hepinize merhaba. Ben az önce dişçiden çıktım. Şimdi de jimnastik ayakkabısı almam lazım. Bir de acıktım, bir şeyler yiyeceğim. Biraz acıktım. Sonra kayınbabama gideceğim. Bir de kahvaltı yapacağım. Bir şey yemedim çünkü sabah öylece çıktım. Dişçide randevu olduğu için. O yüzden şimdi gidelim, hadi bakalım. Oh be, hava biraz açıldı. Şimdi de ayakkabı almaya gideceğim. Bu karşınızda gördüğünüz hep mağazalar, yani aslında bir mall. Oraya doğru gidiyorum. Aynen Woensel XL. Şimdi kayınbabam da burada kalıyor. Burada da işte iyileşmesi için yaşlılar yurdu gibi ama iyileşme için buraya geldi. Şimdi kendine ev çıkarmak için artık yürüyemiyor. O yüzden tekerlekli evin içinde tekerlekli sandalye girebilen bir ev bakacaklar. O yüzden inşallah yakında burada çıkıp inşallah iyileşecek. Şimdi biz çocukların jimnastik için ayakkabıları yok. Onu almak için şimdi mağazaya gidelim. Yes, mağazaya geldim. İkincisi 50, %50 indirimli. Bakayım 35 numara mı? 36 numara alacağım. Şimdi iki tane 36 alıyorum. Bir tane siyah, bir tane de beyaz. H&M'e geldim de bunu çok beğeniyorum. Çünkü bir tane eteğim var. Bence eteğime süper olur diye düşünüyorum ama şimdi almak <laughs> istemiyorum. Bir alışveriş günü yapıp o zaman almayı düşünüyorum birkaç bir şeylerle birlikte. Şimdi buradan hemen çıkalım çünkü haftaya zaten geleceğim. O zaman bol bol gezeriz. Benim kullandığım ürün şimdi 5 tanesi 5 lira. Bunu saçım için her zaman en sevdiğim ürünlerden biri. 5 tane hemen alıyorum çünkü fiyatı normalde 1 lira 70 kuruş. O yüzden 5, aslında 10 tane de alabilirim ama başka zaman taşıması zor olacak. 4 ve 5. Ve son durak geldim. Evet, çocuklar gelip gidiyor. Şimdi kapıyı da açık bıraktım. Kurabiyelerden. Bugün aynen bu kurabiye özellikle 12. ayda burada geleneksel bir kutlama, Santa Claus kutlamasında çok yapılıyor. Çocuklar severek yiyorlar. İşte birkaç tane diş çöpü, diş temizleyicisi aldım. Bunu kullanıyorum. Bir de küçük makas almıştım. Sonra oyun yapmak istiyorum eğer zamanım olursa. Balonlar aldım. Challenge oyunları çok seviyorum. Bildiğiniz gibi kanalımda görmüşsünüzdür. Bir paket chips aldım. Hepsini dağıtıyorum gelen çocuklarla yesinler diye. Akşam yemekten bu da mutfak kağıdı. Ben dün Çocukların yemeklerini ısıtmıştım. Az önce yediler. Sonra tekrar yiyecekler, acıkırlar ama akşam yemeğini makarnalı et, ne, kıymalı makarna yapmıştım. Onu da yedirdim. O yüzden şimdi dışarı çıktılar. Hepsine de chips dağıttım. Bir tane daha kurabiye almıştım. Onu da burada yok. Kurabiyeden dağıttım ki yesinler diye. Gördüğünüz gibi iki tane de jimnastik ayakkabımız artık beden olarak çocuklar büyüdükleri için bir mat 36 numara aldım. Şimdiye kadar hep 30, 35'ti, 34'tü ama artık sığmıyor. Bunu çok iyi geldiğini söylediler. Çok merak ediyorum. Bunu ChatGPT'ye de soracağım. Waterstofperoxide yani grip olsun, kışın hepimiz böyle bazen hastalanıyoruz diyor ama bu çok iyi geliyormuş. Bunu deneyeceğim. Sizlere de bildiririm inşallah. Ya birkaç tane de bu şampuanı aldım. İki tane. Şimdi indirimde olduğu için bundan bir tane, o 5 tane daha almak istiyorum ama bugün 5 tane aldım. Bu kremi ben hem saçımın şey için kullanıyorum, hem içine kullanıyorum saçım için. Suyla birazcık bir ayrı kapta şöyle ayrı bir kutuya koyuyorum. Birazcık bundan katıyorum, birazcık su katıyorum. Sonra da saçıma böyle sürüyorum. O zaman çok katı katı olmuyor. Saçıma sürüyorum. Sonra da jöle önlere sürüyorum. Sonra da biraz kalan jöleleri böyle sürdükten sonra saçıma o, merhaba Ceylin. Öyle kullanıyorum. Ve bunların işte 5 tane aldım herhalde. Aynen 5 tane yumuşatıcı aslında bu. Hem saçın içine kalıcı olarak kalıyor hem de yumuşatıcı olarak kullanabilirim. Bunu boş koymuş, bunu unuttum. Bunu alacaktım ama yine gideceğim için bunu tekrar almak istiyorum. Bu hem SPF 30 hem de günlük krem. Toplam ne kadar tuttu derseniz işte Van Haren'den hem o ayakkabılar biraz daha ikincisi %50 indirimliydi. Toplam 13 lira 49 ödemişim burada. Ve burada da indirim olarak da 3 lira 45 kuruş indirim almışım. Normalde 1 lira 49 kuruş ya da 2 lira mı ne? Hayır pardon, Knopos'lar. O ya bir tanesi 2 euro yani 1 lira 98 kuruş arkadaşlar. Ama o ne 1 lira 69 kuruş. Ama şimdi indirimli olduğu için 3 lira 45 kuruş indirimden aldım. O yüzden böyle. Şimdi bunu da almıştım. Çocuklara dağıttım. Çipsi de dağıttım. Bugün güzel bir gün. Bugün çocukların oyun günü. Hem arkadaşlarını davet ediyorlar. Çocukların okulu zaten kısa bir gün olduğu için o okuldan sonra arkadaşlarla keyif yapma vakti. Böyle günler ayarlıyorum. Çünkü çocukların telefon yasak öbür günleri.
PlayStation yasak öbür günlere ama böyle günlerde hepsini çağırıyorum birlikte bir güzel zaman geçirsinler diye arkadaşlar. Bir de iki tane şampuanını aldım bunlardan. Bunlar zaten 1 euro yani fark etmiyor. Şimdi misafirim gelecek. Yani kız kardeşim gelecek. Nisan annesi Canan ve iki oğlu var. Bir tane de kızı var. Onlarla dün gezmeye gitmiştik. Bugün de bir şeyler yapacağız. Şimdi onlara ben gelsinler bakalım, bir şeyler hazırlamak istiyorum tatlı olarak çocuklarla birlikte. Şimdi bunlarla ben toparlayayım. Sonra da bir vlogumu da montajlayayım. Yine de YouTube kanalıma koymak istiyorum. Bugün yine başlangıç yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi bunları toplamaya başlıyoruz. Bakın. Hi Nisa, hoş geldin. Sen pek tatlısın bugün. Ve Nisa Gil geldi bize. Ben çayı bitirdim sayılır. Ancak vlogu açtım. Şimdi çayımızı içiyoruz.
Nee, Nisa, Nisa.
Kardeşim geldi. Birlikte oturuyoruz. Hava da çok güzel. Az sonra da oğlanlar maça gidecekler. Antrenmanları var. Biz de kızlarla baş başayız. Selin tatlımızı yapıyor akşam için.
En kijk hoe...
Elmaları küçük küçük doğradı. Doğruyor, soydu öncelikle. Sonra da doğruyor.
Jij deed zo, maar ik heb nog klein.
Ya çok küçük yapacağım artık. Biz elmaları doğruyoruz. Selin de biraz yaptı. Şimdi ben de yapıyorum. Elmalı kurabiye yapmak istiyoruz.
Geen boodschap aan hebben. Ergens geen boodschap aan hebben.
Oğlum senin dur şeyi bulacağım. Evet, Selin'in dersini okuyacağız. Volg Ne demek?
Je bent helemaal nieuw. Eerst was je gewoon normaal, maar nu...
Nee, je doet iets op een nieuwe manier. Mijn moeder is geboren. Die ging naar wonen naar Nederland. Verhuisd naar Nederland. Accepteren.
Maakt, heb ik.
Afiyet olsun.
Kijk, en dan hebben we nog meer.
Hazır. Şimdi çayımızla birlikte yemek istiyoruz. Hazırlıyoruz. Çayımızı koyduk ve az önce elmalı kurabiyemizi yedik. Şimdi Selen'in dersi var. Öğreneceğiz. Yani ne derler? Woordjes oefenen, yani sözleri söylüyor, anlamlarını da anlatıyorsun okulda. Yarın sınavları var. Biz de afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bir yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dag Selin. O ya akşam yemeğimiz de sabahtan zaten yemek yedik ama Ceylin şimdi koymaya başladı herkese.
Kijk wat Jalen doet. Weet ik veel.
Patates kızartması ya da kendine tabakları koyalım. Bize afiyet olsun.